Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. Hemen şöyle girelim. Kanalımda Minecraft videosunu da bulabilirsiniz. Eğer PUBG'nin devamını gelmesini istiyorsanız like ve abone olur. Yani like ve abone olursanız çok sevinirim. Daha çok içerik üretmek istiyoruz, yani üretmemi istiyorsanız Brawl Stars'ta oynayabilirim. Roblox açılınca Roblox oynayabiliriz. Yani oynarım. İsteyen arkadaşlık isteği atabilir bu arada Brawl Stars'tan ya da şeyden, PUBG'de istediğiniz yerden. Car Parking videosu da gelebilir. Şöyle hemen arenamızı açalım. Kıyafetimi değiştirmeyeceğim ya. Hemen bir şeyimize bakalım. Süper P90. Hemen girsin. Arkadaşlar ambar çok oynayamayacağım çünkü uykum var, bir de yarın işim var. Bu yüzden çok el atamayacağım maalesef. Çok üzgünüm. Sadece pazarları çok sabah video atabilirim, öğlen gibi. Sabah erken uyanıp size video yapmaya çalışacağım sizin için.
Point for the red team.
Adamlar çok iyi oynuyor.
I need attachments.
AGM var mı? Ya silah almadım. Aklım karıştı. Kar 98. Kar 98 de iyi oynarım.
Cover me.
Ah ya. Arkadaşlar burada çok kötü oynuyor olabilirim. Yani benim de bir hayallerim var.
Ha? Benim de bir hayallerim var. O da iyi oynamak. İstiyorsanız VS oynayabiliriz ama kötü oynadığımı biliyorsunuz. Büyük olmadığım için çok UC veremiyorum. Çok özür dilerim. İkinci yanımda da P90 çekecektim. Aa, yanda. Dur dur, ben onu aldım. Pusuyor sandım. Ya of.
Killing spree for the blue team.
Hayır. Ölüyordum az kalsın. Tavayı çok kötü yere attım. Benim tek hayalim güzel oynamak. Yani güzel oynayayım, tek hayalim bu. Güzel, güzel bir, yani ben mumya girmek çok istiyorum. Ama bir keresinde alevli mumyalı bir de mumya ile gelen yeni bir silah, M416'ya gelen bir silah vardı ya. Onunla gelmiş beni vurdu. Ateşli mumyayı alacaktım. Çok istiyordum. Ama maalesef alamadım. Öldürdü direkt. Pro oynuyordu. Alevli mumyayı o yüzden çıkarmış. Benim de çok istediğim bir tane daha şey var. O da buz diyarı. Buz diyarı çıkarmıştım ben. Ama gözükmemişti. Ondan beri kendimi çok kötü hissediyorum. Pusacağım mı ben de? Ben de şuraya basacağım. Yarım kalan beynimi de kullanıyorum bu fırsat.
Bir de bir normal maç atacağım arkadaşlar. O kısa sürerse bir daha atacağım. Şöyle. Ha, orada var.
Killing spree for the blue team.
Uf. O kadar takım temizlemiştim ya. Yes. MVP. Gördüğünüz gibi 6 kere ölmüşüm. En iyi asist 7. Ha, güzel. Şimdi bir tane hemen ödül atacağız. Bir dakika. Bu kim lan? Kabul et. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada diyelim buz diyarı ya da bir tane silah var. Yani normal taramalı gibi marketten aldığınız şey mermileri. Sadece DPS gibi pompalı merdiven mermileri yok da. Bakın. Aa, çok iyi yerden çıktım.
I need a weapon.
Hemen bu yere geliyorsunuz. UMP her şey var. Şöyle şarjör falan değiştirebiliyorsunuz. Burada da var. Silah yok ama. Şöyle. Yani güzel bir tavsiye vereyim dedim size.
I need a weapon.
Şu tek kişi olmayı da şu maç evet çok bitsin göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Galiba ki ben bu çeki atlıyorum. Sizin için heyecan olsun diye yeni gelen moda atlayacağım hemen.
Hemen bakayım haritaya. Hangi mod güzel. Ya şuraya atlayacağım aslında arkadaşlar. Tamam, hadi hadi hadi. Hadi. O hızlı iyi loot çıkıyor. Adam da atlıyor bazen. Adamlar. Yaşamayı <laughs> seviyorum ben. Buradan sonra direkt oraya yere gideriz. Bir araba buluruz. Tabii bulabilirsek. Bulabilirsek buluruz da. Ya adam inmedi hiç. Hiç adam inmemiş. Kesinlikle. Kesinlikle bir adam. Hiç. Bu kısa sürecek. Hem de efsane kısa. Ya, of, of, of ya. Sıkıldım böyle kişilerden ya. Al işte. Eksi yedim lan ben. Evet arkadaşlar, tek olmayı hemen burayı biliyorsunuz. Buraya direkt buraya tıklıyorsunuz. Tek kişi. Bir dakika. Şöyle bir çılgınlık yapalım mı? Hadi ya. Bir dakika, ben kaç kişi giriyorum? Tek kişi. O gelene kadar biz de envantere ne gelmiş? O da vardı. Yes be. Biraz.
İkinci elimizi atıp gidelim. Bu sefer yine havada atacağım. Gördüğünüz gibi. Şöyle doldum adım.
Benim gönlüm sarhoştur. Yıldızların altında.
Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Nasıldı? Biraz daha söyleyeyim.
Sevişmek artık hoştur. I need a weapon.
Evet arkadaşlar, kapatmam gerek videoyu. O maç doğru düzgün gelmedi. Şeyin PUBG'nin yeni videosunu gelmek istiyorsanız like ve abone olmanız yeterli. Bay bay.